Arkadaşlar bugün üçüncü videomla sizlerin karşısındayım. Bugün Gangstar Vegas serisine başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Girelim oyuna. Bu oyunun serisini devam ettirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bu arada abone olmayı da unutmazsınız. Videolarımı beğenmeyi, güzel yorumlar yapmayı da unutmazsınız. Evet, girelim oyuna arkadaşlar. Bu arada kardeş kanalım olan Ahmet T V'ye de abone olmayı unutmazsınız umarım. Buradan yaşımıza girelim. on dokuz erkek. Kabul et. Evet diyelim. Buradan sesi kısalım arkadaşlar, yoksa telif hakkı veriyor. Şu ses kalsın. Şurada kalsın. Evet, başlayalım oyuna arkadaşlar. Bu yeni oyun diyelim. Bu oyun güzel bir oyun arkadaşlar. Gameloft'un yaptığı bir oyun. Çok hoşuma gitti oyun. Şu yukarıdan geçebilirsiniz bu videoları direkt. Girelim oyuna. Evet, dövüşmemiz lazım arkadaşlar. İlk başta böyle çıkıyor. Buradan yumruğa tıklayacağız. Yenmemiz gerekiyor herhalde. Yumruk simgesine basılı tut diyor. Ben basılı tutalım. Evet arkadaşlar. Evet, maç yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yenmemiz gerekiyor şimdi. Yumruğa basılı tutunca arkadaşlar daha kuvvetli yumruklar çekebiliyor. Tekme falan çekiyor. Güzel yani. Yendik arkadaşlar. Bu oyunda çok çeşitli görevler yaparak para kazanabilirsiniz.
So, I guess this is the part where I thank you and ask your name and stuff.
Arabalarınızı satarak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir oyun. Kaliteli bir oyun. Görüntüsü, efektleri de iyi bir oyun arkadaşlar. Buradan arkadaki arabaya nişan etmemiz gerekiyor. Arabanın üstüne ba- basarak nişan alabilirsiniz arkadaşlar. Buradan da ateş ediyor. Ee, geber geber.
Uh, my brothers and I used to shoot at dock rats back in Southie.
Tabii ki arkadaşlar görevler zorlayıcı olabiliyor gitgide. Bu şimdilik en kolay görev arkadaşlar.
It's Karen, by the way.
Ama diğer ki görevler çok zorlukla geçilebiliyor.
My name, Karen.
Ah, and you work for Miss Montello?
I'm her accountant, among other things.
Şu en baştakini ateş edelim de arkadakilerini de durdursun arkadaşlar. Yani durdurmadı. Bu durdurur herhalde arkadakiler. Evet.
Man, these pricks are after you. What did you do?
I won a fight I wasn't supposed to win.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir oyun.
That was you?
I didn't mean to knock the bastard out.
Sizin de oynamanızı tavsiye ederim.
He just went down.
Barricade up ahead. Shoot at it!
Şimdi burada patlatacağız arabaları arkadaşlar.
Shoot at it!
Roketle tabii ki. Arabadan da duman çıkıyor. Patlamasın arabaya. Bir helikopter geliyor galiba ya. Ses geliyor arkadan. Aynen. Şuradan helikoptere de ateş edelim. Patlar çabuk herhalde bu ya. Aynen. Yani bu arabalarda bir gitmedi ya. Ne çektik bu arabalardan ya. Aha. Ateş et, ateş et. Bizim araba patlayacak işte. Aha. Aha. Oha oha oha. Yavaş dönün yavaş.
Hey, Southie, can you swim?
Can I what?
Bizim araba patlayacak işte ya.
Can you swim?
Ya maşallah.
Yeah, why?
Just making sure.
Ha, görev bitti galiba. Büyük ihtimalle.
What are you doing?
Gotta shake these guys.
Aynen. Evet arkadaşlar, yeni bir görev açıldı galiba.
Shouldn't we go to the police? Frank's trying to kill me.
Buradan ekranı sağ sol yaparak hareket ettiriyoruz arkadaşlar arabayı.
The cops are on Frank's payroll, just like the rest of this town.
Sarı noktaların üstüne gelerek geçebiliyoruz galiba.
We'll worry about Frank later.
Aynen.
I gotta get me one of these. Handles like a dream.
It may not be a Galapino, but it'll bust through any police blockade. Head north to the strip.
Araba da çok zor oynuyor ya.
Congratulations, kid. You're a rising star on Vegas's most wanted list.
Arkadaşlar oyunun kontrollerini ayarlardan değiştirebilirsiniz.
Karen, gun. Catch.
Yes.
Nice. Guess you've had to shake cops before.
Elden de çıktık ama neyse, yine döndük.
Probably after they found out you were shooting all those rats.
What can I say?
Hoş, yürü. Kaç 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 kaç.
Boston's finest protect the rights of man and vermin.
Araba da çok zor dönüyor ya.
Nice one, kid.
To that.
Buradan nereden geçeceğiz? Aha, geç buradan.
Take a left here, kid.
Buradan geçiş yok galiba ya.
Turn right.
Aha, aha. Ha, girdik aralardan berelerden ama.
Cops aren't what they used to be.
Evet arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz.
This is not going well.
Bakalım ne olacak. İzleyelim buraya. Aha. Yok artık. E, araba sağlam tabii, ne olacak? Şimdi gidelim bakalım şu sarı yere.
Well, good job.
Miss Montello, thanks for helping me out. It's, uh, Miss Montello?
Hop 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 hop.
Shit, I think she's been shot.
Uzun yola girmeye gerek yok.
Huh? Oh.
Arkadaşlar haritada gördüğünüz gibi e, sarı işaretli bölge var.
No, she just passed out. She does that. Just get us to Fire and Vice.
Oradan daha kısa yoldan gidebilirsiniz.
Yep. Home sweet home.
Orayı takip ederek. O size en kısa yolu gösteriyor. Evet, geldik sanırım. Şuradan girelim. Evet arkadaşlar.
Well, that was a gas.
Gördüğünüz gibi görevi de tamamladık, ilk görevimizi. Ondan sonra yeni görevler açılıyor arkadaşlar. Şu yukarıdaki yerden arkadaşlar beceri dükkanını açıyoruz. Buradan arabaları, araba alabiliyoruz, uçak alabiliyoruz. Bunları geliştirebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yeni bir görev açıldı. Bu E görevi. Buradan görevi tamamlayabilirsiniz. Yoksa öbür görevleri açmak için elmas istiyor arkadaşlar. Değişik değişik harflerle geliyor bunlar. E, K, öyle o görevleri tamamlayarak diğer görevleri de açabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan girelim bakalım. Kaçan kaçak göreviymiş. Oynayalım bakalım görevi.
Tell the room to stop.
Şuradan geçelim direkt hemen.
Something for everyone.
Evet, gidip Eymen'le konuş diyor. Konuşalım bakalım ne olacak.
Where are you, my
Hemen geçelim hemen, bunları izlemeye gerek yok.
No need to lag, drag.
Evet, bunu takip edeceğiz arkadaşlar galiba. Sanırım dövmemiz gerekiyor.
Hell, man, what are you on that makes you run so fast?
Evet, çok çabuk yoruluyor ya.
This is your dragon?
Hmm, buradakileri dövecekmişiz demek.
I was expecting someone with a little less acne.
Buradan geçelim. Ya şunlar.
The formula's getting away with the kid. Holy hookers!
Hmm, sanırım şu koşan adamı yakalamamız gerekiyor.
My God, my kid.
Buradan yakalayalım ya.
Come on! I'm hot on the scent.
Nereye girdi ya?
Dragons leave a wake of smoke and pixie dust.
Allah'tan polisler fark etmedi ya.
You all right? Wish I could undo that sandwich that I did. Oh, I'm winded.
Oha. Buraya atlayabileceğiz mi acaba?
I'll be faster without you.
Ha, o atlıyorsa biz de atlayabiliriz herhalde ya.
Don't let the dragon touch your jaw capsule!
Vay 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 adamlara. Ey yavrum benim be. Sen ne yapıyorsun be? Has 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 nereye düştün ya? Ey be güzelim ya, nereye düştün ya? Niye yeniden mi çıkacağız ya? Çık çık zıpla zıpla zıplasana. Ya şöyle ya. Şimdi de yeniden çık. Yeniden düşmem ya. Zıpla zıpla zıpla. Hmm, sanırım, sanırım basılı tutmamız gerekiyor arkadaşlar zıplamak için. Bunu da çözdüğümüz iyi oldu bak.
I can do this all day, little man.
Şu adamı yakalayalım da bir pataklayalım ya.
Stay away from me, man!
Merdivenden çıkalım bakalım. Burada hediye kutusu var. Vay vay vay. beş yüz lira da geldi. İyi oldu bak bu. Şuradan hemen koşalım, yakalayalım şu adamı ya. Şuradan çıkıyoruz merdivenden. Lan adam akıllı çıksana lan merdivenden. Ne biçim bir çıkış o? Lan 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 şimdi canını azaltacağım, geberteceğim ya. Oha oha nereye kaçtı o? As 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 on bir on bir on bir. Koş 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 koş.
Hold up or I'm taking your lunch money. Stop chasing me!
Ha, şurada tekerlek şey, şey var arkadaşlar. Sanırım para geliyor buradan. Aynen öyle. bin liramız oldu. Bunu dövelim arkadaşlar. Evet, hemen döveriz şimdi. Ha, geberdi bile. Evet arkadaşlar, görevimizi de tamamladık bu arada. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şu on beş V I P yazan
Hello?
Hey, Karis.
yere tıklayarak oradan kendi
How's it going?
Goes?
seviyenizi arttırabilirsiniz.
So look, you're officially on the lam.
Arabaların seviyesini arttırabilirsiniz.
Need your own. Swing by a
Kendi canınızı da arttırabilirsiniz tabii ki. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi kalp işareti var. Buradan tıklayarak kendi gücünüzü arttırıyorsunuz. Savunma becerinizi arttırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar silahlar var değişik değişik. Bunlar elimizde olanlar şimdilik. Öyle sanıyorum. Buradan arabaların da gücünü arttırabiliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradan geçelim oyuna.
shop and grab.
Şimdi yeni görev açılması lazım galiba arkadaşlar.
Sounds good.
Şuradan dükkana gidin diyor. Gidelim bakalım.
Hey, I'm here. What should I get?
I don't know, whatever gun's shiniest.
Buradan bunu satın alacağız galiba. Şimdi silah almamı satın alıyor.
All right, I got something.
Aynen öyle. Bir magnum da geldi.
Nice. Now buy a new ride.
O, arabamız da gelsin.
Huh? All right, I'm dipped out. You need anything?
Nah.
Evet arkadaşlar.
Catch you later.
Şimdi gidelim bakalım.
Hey.
elli bir binimiz oldu.
Speaking of illegal underground street races, when were you talking about illegal underground street races?
Bununla ne yapabiliriz acaba? Gidelim bakalım evimize. Gerek yok şimdilik para harcamaya.
We're talking about them right now. Muscle, keep up. Honestly, I've signed us up for one.
Yeni bir görev açılmadı.
We could use some more income and winning equals profit.
Birazdan açılır herhalde. Şuradan telefonu kapatalım.
Hello?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi V bölümü açıldı. Böyle değişik değişik harfler var arkadaşlar. Bunları tamamlayarak diğer görevleri de tamamlayabilirsiniz. Adamları döverek onlardan para kazanabilirsiniz. Oyun hoşuma gitmeye başladı gerçekten. Siz de oynayın. Zevk alırsınız cidden. Tamam, girelim oyuna. Bu oyuna para yatırarak silahlar, paralar da alabiliyorsunuz. Ama ben gerek duymuyorum. Bu oyun için de para vermem. Tabi o size kalmış artık. Evet, göreve başladık. Şuradan gidelim bakalım şu sarı yere.
Some of us are in a hurry.
Villa yerine git diyor. Bakalım ne olacak gidince.
Walked right into this one, chump.
Evet, bunları döveceğiz galiba arkadaşlar.
Cost me a lot of money.
Şunu hemen dövelim, paketleyelim bunları.
Geber geber geber. Sen de geber lan, sen de geber. Canımız da bu arada azalmaya başladı arkadaşlar. Ha. De birileri daha gelecek galiba arkadaşlar. Aynen öyle, üç kişi daha geldi.
Just go down. You
Hemen şuradan gidelim. Şurada bir paket var, alalım şunu. Hemen şuna pataklayalım. Kolaylıkla ölmeleri iyi olmuş ya. altı yedi vuruşta hemen ölüyorlar. Geber sen de geber. Şuradan kasayı alalım bakalım. Şimdi yenileri gelecek galiba. Hı, gelmemiş. Görev tamamlandı galiba arkadaşlar. Evet. Şuna tıklamamızı istiyor. Buraya tık aç dedik. Abi bu araba da nereden çıktı ya? Adam akıllı bir araba var varsa ya. Şuradan devam et diyelim bakalım. Evet arkadaşlar, görevimiz tamamlandı. Şimdi yeni bir görev açılmış. E görevi. Hemen gidelim şuraya, görevimizi tamamlayalım. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi uzay gemisi işaretli görev var. Bu görevi oynamak istiyorsunuz ama tabii ki de oynayamazsınız. Gördüğünüz gibi oynayın demiş arkadaşlar. Kimi görevleri şey istiyor, ben o yüzden demiştim size, elmas istiyor. Ee, bu görevleri de açmak için tabii ki de e, harfli seçenekli görevleri tamamlamanız gerekiyor.
So you check the safe houses for your delivery.
Evet, gidelim bakalım.
Check the obituaries. If one of my boys gets taken out, there's usually a kerfuffle of some kind.
Vay vay vay, arabada şekilmiş ama. Yani, oo, hem de basıyor da araba.
But there's no, uh, no kerfuffle this one. These are kerfuffle-less disappearances, man!
Vay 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 vay. Araba bende bende olacak var ya. Çekil ondan ya. Şuradan hemen kısa yoldan gidelim. Şu yanlış yere gittik galiba ya. Evet, çekil ya, çekil ya. Lan güzelim arabayı mahvettik ya. Bin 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 bin. Nereye indin sen ya? Nereye indin be adamım ya? Ha şöyle ya. Ya of. Yanlışlıkla dokunuyorum hemen ya. Şuradan bin hemen. Evet, şuradan gidelim. Arabaya bir şey oldu hemen. Ne oldu bilmiyorum. Basmıyor ya. Benzinim bitti dersiniz acaba? Takıldı mı yoksa? Şuradan hemen devam et. Tıklayalım. Girelim bakalım ya. Kimi zaman oyunda böyle şeyler olabiliyor, aksaklıklar arkadaşlar.
Araba affedersiniz bok yedi galiba arkadaşlar. Ben ne yapmamız gerekiyor anlamadım ki ya. Arabaya da binmiyor. Aha aha. Hadi be hadi be ya. Ne oluyor bu arabaya ya? Ha, tamam işte böyle. Aferin güzelim, aferin. Hemen basalım gidelim, yoksa görev de tamamlanmayacak. Vay vay, arabada çok güzel basıyorum ha. Şuradan yukarı çıkacağız galiba. Aynen öyle. Ne diyor şimdi burada?
Don't let them hurt me.
Aa, adamlara saldıracağız.
I'm delicate. Could you put a hit out on that guy? I wouldn't even begin to know how to think about doing something like that.
Şuradan hemen öldürelim şunları. Silah yok muydu başka ya?
You think you could take out our guys and we wouldn't try to stop you?
Başka da silah yokmuş ya. As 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 as.
I think there's been a misunderstanding.
İn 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 in. Gir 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 gir. Şimdi gebereceğiz gideceğiz ya. Silah olsa güzel olurdu ya. Silah da yok adam akıllı ya. Oha oha, yavaş gel, yavaş yavaş. Geber lan, geber geber geber. Canımız da çok azaldı ya. Ha, sen de geber. Bu adam da bir gebermedi kaldı ya. Ha, geberdi. Tepedekini de gebertelim de kurtulalım diyeceğim ama gebertmiyor. Aha, o da geberdi. Şimdi gidelim bakalım, dalalım direkt. La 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 la, geber lan, geber geber geber. Gebertmiş olması lazım. Aynen öyle. Şuradan şuraya çıkıp da şunu da gebertelim ya. Geber geber geber. Aha, geberttik. Ha maşallah. Bunlar nereden çıktı ya? Canımız da az ya.
You're not walking away from this.
Ya süremiz de mi bitti yoksa?
Let's talk about this.
Ha, bitmemiş. Allah'tan bitmedi ya. Lan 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 adam şimdi. Koş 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 koş. Lan adamımız dövüyor. Oğlum yürü git. Anasını sattım adam ya.
Lan geberin geberin geberin. Sen de geber, sen de geber. Oha, pompalı mı sıktı lan o? Bir gebermediler ya. Canımız da çok azaldı ya. Nasıl sattım bu çocukları ya. Nereye kaçayım, nereye kaçayım? Burada bir adam kaldı galiba arkadaşlar. Bunu da gebertelim de kurtulalım. Geber geber geber. Da bir çıkmadı ya. Öyle şükür be. O daha da mı geliyor ya? Yok anasını ya. Oha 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 oha. Lan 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 gir gir. Lan adamımızı gebertecekler ya. Şeyimiz de kalmadı ya. Hemen dövelim ya. Lan nereye bakıyorsun sen ya? Vur oğlum, vur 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 vur. Anasını sattım, vur vur. Yani silah gelmedi bunun ya. Şurada bir şeyler göstereyim ya. Şuna binelim bakalım. Ezelim şunları ya. Vallahi başlayamayacağız ya. Ama araba işe yaramayacak. Gelin bakalım. Şuradan şunu öldürelim de silahını alabilirsek alalım ya. Tabii alabilirsek. As alınmıyormuş yani. Gelin lan, gelin lan. Gebereceğiz ama olsun. As geberdik işte. Görev başarısız. Pes et diyor diyelim şuradan. Şurada para gitti ya. En iyisi biz yine E görevini yapalım arkadaşlar. Dediğim gibi bu harfli olan görevler sizin oyunu daha çabuk bitirmenize yardımcı olur arkadaşlar. Şuradan gidelim bakalım E görevine. Evet, sokak yarışı yapacağız galiba arkadaşlar.
So, Muscle, what made you decide not to take a dive like Frank wanted you?
İnşallah bununla yapmayız ya. Bu araba ne böyle ya.
Nothing. Holston went down too easy. Hell, I wouldn't be surprised if someone paid him to take a dive.
Ha, yine iyiymiş lan. Yine basıyor bu araba.
Huh. So, why stick around if Frank is out for your head? I, why not just leave Vegas?
Çarpmaları hiç sevmiyorum ya.
Go somewhere nice, like Reno. You don't run from a guy like Frank. Go to Bermuda, there's a cabana boy packing a submachine gun with your name on it.
As, uzun yola gireceğiz şimdi ya. Sonra hemen
Besides, fuck him.
girelim.
Now you're talking. F him in the A.
Aynen öyle. Evet, geldik arkadaşlar.
Racer girl, how are you, my darling?
I'd be better if I.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar yarışa. İnşallah kazanırız. Araba da hiç iyi değil ama. Aa, biz en başta başladık ama. Ama bu sakatlık olmasın şimdi.
Faster.
Oo, bunlar bizi geçer yap geçer ya. Bize böyle kötü araba verken hiç şansımız yok gibi ama yine iyi arabaya idare eder. Araba çok zor dönüyor ama ya. O hoşuma gitmedi ya. Dönmeçlerde falan. As.
Nice.
O maşallah. Nereye girdin ya arabam ya? Nereye girdin? Gözünü seveyim ya. Şimdi geçecek öbürküler ya. Şimdilik birinci mi gidiyor? Hayır, geçmiş araba. O, o araba bende olsa ben de birinci olurum, Allah Allah. Ya bizimki daha hızlı gibi ya. Ya da ben mi iyi yarışıyorum? Anlamadım. Evet, birinci olarak gidiyoruz. Yollarda hiç araba olmaması iyi olmuş ya. Sol şeritten de gitsek fark etmiyor yani. As ya arabam ya, gözünü seveyim ya. Nereye gidiyorsun ya? Adam akıllı bir dönme şey yok ki arabada ya. Ne şöyle ya. Daha kaç geçmemiz gereken yer var acaba?
Sucky sucker. Faster. Faster!
Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde ilerliyoruz. Yine burada şey yapmayak da fren sıka sıka gidelim bakalım dönemeçlerde.
Araba yine iyi ya, idare eder. Hoşuma gitti benim. Tek dönme sıkıntı işte. Ha, son yarış galiba bu turuncu. Aynen öyle. Evet güzelim. Bitirdim yarışı birinci olarak. Evet arkadaşlar, bugünlük videomu burada bitiriyorum. Videoma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
I was gonna go to the club. Need to talk to Vera about something.
Well, when you get a chance.
Hepinize iyi günler dilerim.